Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcım, Sayın Mersin Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Mersin Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanım, Sayın Ülkü Ocakları İl Başkanım, saygıdeğer protokol, kıymetli misafirler ve basınımızın güzide temsilcileri. Mersin Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü MESKİ, Atık Su Terfi Merkezi ve Batı Havzası Kanalizasyon İnşaatı açılış törenine hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum. Efendim, açılışımızın öncesinde açılış konuşmaları olacak ama onun da öncesinde sizleri Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, onun silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna ve hemen ardından bağımsızlığımızın sembolü İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Efendim, yaptığı hizmetlerle daha yaşanılabilir bir Mersin'in mimarı olan Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Burhanettin Kocamaz'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Sayın Başkanım, arz ederim.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, değerli İl Başkanım, Mersin Ülkü Ocakları İl Başkanımız, çok değerli mesai arkadaşlarım, MESKİ Genel Müdürümüz, çok değerli davetliler, Mezitli'mizin çok değerli sakinleri, öncelikle bu hayırlı hizmetin açılışına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sevgili hemşerilerim, değerli muhtarlarımız, basınımızın değerli temsilcileri, sizleri de bu vesileyle saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Kentimiz ve TECE'mizin ihtiyacını karşılayacak TECE Atık Su Terfi Merkezi ve Batı Havzası Kanalizasyonu açılışımıza hoş geldiniz diyorum. Bu 2 hafta boyunca hizmetlerimizin açılışını ve temel atma törenlerini Allah'ın izniyle, alnımızın akıyla tamamlıyoruz. Bugün de seçim öncesi son final açılışımızı sizlerle birlikte yaparak başka önemli projeler için inşallah çalışmalarımıza aralıksız devam etmiş olacağız. Değerli Mersinliler, altyapı bir kentin olmazsa olmazıdır. Kente hayat verir, kente can verir. Altyapının sağlam oluşu o kentin ne kadar yaşanılabilir bir kent olduğunu, geleceğe ne kadar iyi hazırlandığını gösterir.
Bir kent yağmur suları altında kalıyorsa, kanalizasyon yeterli gelmeyip atık sular kentte tehdit oluşturuyorsa, kentin ilçelerinde, mahallelerinde hala su gitmeyen, suyu yeterli olmayan yerleşim alanları varsa, o kent sağlıksız bir kenttir. İskeleti çökmüş ve hayat suyundan eksik kalmış demektir. Bizler bu bilinçle kentin hem bugünkü ihtiyaçlarını gidermek hem de kenti geleceğe hazırlamak amacıyla altyapı alanında önemli yatırımlara imza attık. Atmaya da devam ediyoruz. Başta Erdemli olmak üzere Mut, Silifke, Çamlıyayla ve Bozyazı'da ayrıca daha birçok bölgemizde atık su arıtma tesisi ve kanalizasyon ya da kapasite artırımı projelerini hayata geçirdik. Merkez ilçelerimizde de atık su arıtma tesisi ve altyapı şebekemiz tamamlanmak üzere. Değerli hemşerilerim, biraz sonra açılışını yapacağımız TECE Atık Su Terfi Merkezi ve Batı Havzası kanalizasyonu için bugüne kadar 60 milyon liralık bir harcama yaptık. TECE, Davultepe, Deniz, Seymenli, 75. Yıl, İstiklal, Cumhuriyet ve Hürriyet mahallelerini içine alan Batı Havzası kanalizasyon sisteminde toplam 57.736 metre uzunluğunda kanalizasyon hatları ile birlikte TECE ve Davultepe'de 2 adet terfi merkezini tamamladık. Proje sayesinde Türk çevre mevzuatı ve uluslararası standartlara uygun, sağlıklı bir şekilde toplanıp bertaraf edilecek atık sular. Böylece hem denizlerimiz derin deşarj sistemi ile temiz kalmış olacak, hem de yerli nüfusu ve turizm endüstrisini tehdit eden tehlikeler azaltılmış olacak. Değerli hemşerilerim, TECE'mize yapacağımız önemli bir proje daha var. Aslında bu proje ile kanalizasyon projemizin gerçekleşmesiyle daha da bir anlam kazanacak. Mezitli TECE Sahil Bandı Yenileme Projesi. Bu proje ile atıl vaziyette olan sahilimizi işlevlendirerek Mezitli ve Tece'ye güzel bir sahil bantı kazandırmış olacağız.
Az sonra açılışını yapacağımız TECE Atık Su Terfi Merkezi ve Batı Havzası Kanalizasyonu bu bölgenin şu anda daha yaşanılabilir bir bölge olması için çok büyük katkılar sağlayacak. Bu sahillerde yapacağımız düzenlemelerde içerisinde yürüyüş yolları, vatandaşımızın sosyal anlamda kendini geliştirebileceği hobi alanları, amatör balık tutma alanları, plaj voleybolu sahaları, kafeleri ve restoranları ile fevkalade bir yaşam alanını siz Teceli hemşehrilerimize kazandıracağız. Tabii bugüne kadar bu proje niye başlamadı diye aklınıza gelebilir. Maalesef bizim taleplerimiz bir gizli el tarafından geciktiriliyor. Bu bölgelerin Büyükşehir Belediye'mize tahsisiyle ilgili göreve geldiğimiz günden bu yana mücadelemizi sürdürüyoruz. Ama maalesef çok uzun bir süre bekledik. Oysa bizim talebimiz Tarsus'tan Anamur'a kadar bütün sahillerin tek elden yönetilmesi, oraya yapılacak yatırımların da belli bir plan proje çerçevesinde gerçekleştirilmesiydi. Değerli Mersinliler, yatırımlarımızı yaparken tüm köylerimize, mahallelerimize, ilçelerimize eşit ölçüde önceliklerine göre hizmet vermeyi planladık. Projelerimize bakarsanız her ilçemiz için bir altyapı projesi vardır. Gerek hazırlık aşamasında gerekse de ihalede olan birçok proje gerçekleştirilmek üzere hazırda bekliyor. Şimdiye kadar ilçelerimiz dahil olmak üzere 262.433 metre içme suyu hattı döşeyerek içme suyu gitmeyen yerlere şu anda içme suyunu götürmüş bulunuyoruz. Mevcudu rehabilite ederek bakım ve onarım yaparak sağlıklı suyu da halkımızla buluşturuyoruz. Bakın, Mersin kışın çok fazla selle, yağmurla sular altında kalan bir kentti. Bir nebze o su birikintilerini yapılan bazı düzenlemelerle azalttık. İnşallah tamamen yok etmek üzere çalışmalarımız devam ediyor.
Göreve geldiğimizde Anamur Atık Su Arıtma Tesisini 25 Şubat 2015'te hizmete açtık. Tesis ile toplanan pis suların halkımızın sağlığı ve ekolojik dengenin bozulmaması, uzaklaştırılmasını sağlamak için arıtılarak deşarj edilmesi sağlanacak. Bozyazı altyapı şebekesi tamamlanmak üzere yine 7 milyon liralık harcama yaparak Bozyazı Atık Su Arıtma Tesisinin açılışını gerçekleştirdik. Mezitli Atık Su Arıtma ihalesi yapıldı. Şu anda sonuçlanmak üzere. Aydıncık'ta altyapı çalışmalarımız devam ediyor. 4 milyon 192 bin Türk lirası bedelle Çamlıyayla ilçesi Sebil Mahallesi kanalizasyon inşaatının temelini attık. Sözleşme bedeli 6 milyon 613 bin avro olan <clears throat> yaklaşık 21 milyon 726 bin TL karşılığındaki Erdemli Su Temin Sistemi'nin rehabilitasyonu ve deniz deşarjı yapım işi sözleşmesini 30 Aralık 2014 tarihinde imzaladık. Erdemli Kargıpınarı Atık Su Arıtma Tesisi kapasite artırımı işi sözleşmesinde 3 milyon 435 bin TL bedelle 9 Eylül 2015 tarihinde imzalamış bulunuyoruz. Ayrıca Silifke Atakent Atık Su Arıtma Tesisi kapasite artırımı sözleşmesi de yine 2 milyon 189 bin Türk lirası bedelle imzalandı. Toroslar ilçemizin D3, D4 depoları arası içme suyu terfi hattı inşaatının tesisi de tamamlanmıştır. İnşallah burayı da yine hep birlikte yakın bir tarihte hizmete açacağız. Yine Akdeniz ilçemizin 2 milyon 300 bin TL'ye mal olan Adanalıoğlu Kanalizasyon Terfi Merkezi, ana kolektör hattı ve Kazanlı Terfi Merkezi rehabilitasyonu yapım işi de tamamlanmış olup yaklaşık 2 kilometre hat terfi merkezi ile toplanan atık sular Karaduvar Atık Su Tesisine ulaştırılacaktır. Tarsus ilçemize Yenice Kanalizasyon Projesi kapsamında 25 kilometre kanalizasyon hattı yapılarak tesis tamamlanmıştır.
Tüm bu projelerin dışında pek çok ilçemizde ve mahallemizde altyapı yatırımlarımız ya ihale aşamasında ya da ihale edilmiş uygulamasına başlanmıştır. Değerli Mersinliler, tüm çabamız altyapısı sağlam, sağlıklı, ekolojiye uyumlu, geleceği kaldırabilen, donanımlı, çağdaş bir kent için bu anlamda daha yapacak çok çok işimiz var. Ancak şunu özellikle belirtmem gerekir ki 2014 seçim çalışmaları döneminde buralara geldiğimizde bu bölge maalesef foseptik kokularından geçilmiyordu. Foseptikler açık kanallardan aktığı için çevreye çok büyük rahatsızlık veriyordu. Çevre kirliliğine de neden oluyordu. Çok şükür bugün buraya bir kez daha verdiğimiz sözleri gerçekleştirmenin gururuyla alnımız açık, başımız dik olarak geldik. Bunun için bugün gerçekten çok mutluyuz. Değerli hemşerilerim, bizler sizlerin sevincine ortak olunca tüm yorgunluğumuzu, tüm dertlerimizi unutuyoruz. Bakın daha geçenlerde Silifke Senir Mahallesi'nde yapılan sondaj çalışmasında bulunan su mahallemizi sevince boğdu. Bunun kadar güzel bir haz, bunun kadar güzel bir duygu var mı? Bizim için yok. Çünkü bizim görevimiz halkımızın hayatını kolaylaştırmak, halkımızın, sizlerin mutluluğunu artırmak. Bu mutluluk çünkü bizim de mutluluğumuz oluyor. Sizlerin üzüntüsü bizim de üzüntümüz. Sizlerin yüzü gülerse bizim de yüzümüz güler. Biz bu yola sizlerle birlikte çıktık. Allah'ın izniyle desteklerinizi, güveninizi boşa çıkarmayacağız. Mersin'de yaşayanlara yakışır bir kent yapmaya azimliyiz. Sadece yıllar yılı ihmal edilmiş, genelden ve yerelden yeterli hizmet alamamış bu kentin gerçek manada bir büyük şehir olabilmesi için biraz sabra, zamana ve sizlerin dualarına ihtiyacımız var. Biz sizlere güveniyoruz. Sizlerin de bize güveninin devam etmesini istiyoruz. Bu vesileyle Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Bu tesisin başta Mezitli ve TC bölgemiz olmak üzere tüm Mersin'imize, tüm insanlığa hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bir kez daha buraya kadar geldiğiniz ve bu mutluluğumuza ortak olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Yeni ve daha yaşanabilir Mersin'in mimarı Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Burhanettin Kocamaz'a hem yaptığı hizmetlerden hem de bu değerli konuşmalarından ötürü çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Mersin Milletvekilimiz Sayın Baki Şimşek'i huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi Mersin Milletvekili Sayın Baki Şimşek. Arz edelim efendim.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın İl Başkanım, Tarsus Belediye Başkanım, Ülkü Ocakları Başkanım, kıymetli basın mensupları, değerli Teceliler, Mezitliler. Öncelikle Büyükşehir Belediye'mizin yapmış olduğu açılış törenine katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Tabii öncelikle 15 yıldır bir siyasi parti tarafından idare edilen ama maalesef hiçbir ilçesinin altyapı sorununun çözülmediği Mersin'in her yerinde altyapıya bu kadar ciddi yatırımlar yapan Büyükşehir Belediye Başkanımızı kutluyorum. Mersin'in çöpünden elektrik üretiyoruz şu anda. Yıllardır Mersin'in çöp sorunu konuşuluyordu ama bugün Mersin'in çöpünden elektrik üretiyoruz. 13 yıl ülkeyi yöneteceksiniz. 13 yılda Mersin'e gelip her seçim aynı vaatleri vereceksiniz. Ben bugün eski bakanlara, buraya hep eski bakanları gönderiyorlar. Bunlara çağrı yapıyorum. Sizden önceki gelen eski bakanları lütfen yanınıza alın. Mersin'in her yerini gezin diyorum. Bunlara sorun. Niçin havaalanını yapmadınız? Sahil bandını niçin yapmadınız? Antalya yolunu niçin yapmadınız? Öncelikle bu hizmetleri yapmadığınız için çıkın Mersin halkından özür dileyin. Bugün yeniden aynı projelerle bu milletin huzuruna çıkanlar yapılan hizmetleri gelip buralarda görmelerini tavsiye ediyoruz. Ve Büyükşehir Belediye'miz gerçekten Mersin'in her yerinde büyük bir hizmet atağına kalktı. Sadece 4 ayda Mersin'de 1300 kilometre asfalt döküldü.
Atık su arıtma tesisleri, içme suyu arıtma tesisleri her yerinde Burhanettin Başkanımız karış karış nakış gibi dokuyor her yeri. Ben kendisini kutluyorum. Yapılan bu hizmetlerin öncelikle gençlerimize ve Mersinlilerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Saygılarımı, sevgilerimi arz ediyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim, Mersin Milletvekilimiz Sayın Baki Şimşek'e çok teşekkür ediyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcımız ve Mersin Milletvekilimiz Sayın Oktay Öztürk de bugün aramızdalar. Her programımızı şereflendiriyorlar. Bugün de bizleri onurlandırdılar. Şimdi de kürsümüzü onurlandırmalarını arz ediyoruz kendilerinden. Konuşmalarını yapmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcımız ve Mersin Milletvekilimiz Sayın Oktay Öztürk huzurlarınızda.
Çok saygıdeğer protokol, değerli basın mensupları, muhterem davetliler, huzurlarınızda olmanın mutluluğuyla hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz efendim. Bu güneşin altında fazla vaktinizi almayacağım. Ama bir hizmet erbabını, bir hizmet adamını adım adım takip etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. İnanıyorum ki önümüzde daha 3,5 yıl var. Bu 3,5 yıl içerisinde Mersin bir dünya şehri olmaya namzettir. Sayın Kocamaz gözünü karartmış. Buna karar vermiş. İnşallah hepimiz bu hizmetleri yaşayarak göreceğiz. Açıkça bir şeyi ispat ediyor. Devletten özel bir destek almıyor. Ama gelinen noktada diyor ki ne olur gölge etme, başka bir şey istemiyorum. İnşallah kendisine gölge etmeyecek bir iktidar da nasip olur. Ondan sonra hep beraber insanlığın ulaştığı o kaliteli yaşama biz de ulaşırız. Layık olduğumuz modern şehrin içerisinde yaşama imkanlarını buluruz. Sayın Kocamaz'ı bizim gibi takip etseniz inanın ki gönülden inanırsınız buna. İnşallah böyle de olacak. Kendisini ve kendisiyle beraber gece gündüz çalışan bütün ekibini huzurlarınızda tebrik ediyorum. Allah yollarını açık etsin. Hepinize tekrar saygılar sunuyorum efendim.
Efendim açılış programı için saygıdeğer protokolümüzü Sayın Genel Başkanımız ve Sayın Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız önderliğinde platformun hemen kuzeybatısında bulunan tesis kapısına davet ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcımız ve Mersin Milletvekilimiz Sayın Oktay Öztürk, Mersin Milletvekilimiz Sayın Baki Şimşek, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Burhanettin Kocamaz, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız Sayın Sebahattin Kılıç, Tarsus Belediye Başkanımız Sayın Şevket Can, Ülkü Ocakları İl Başkanımız Sayın Zeynel Uğur Gölgeli, MESKİ Genel Müdürümüz, Gazi Üniversitesi Araştırma Görevlisi Sayın Tolga Arslan, Milliyetçi Hareket Partisi Mezitli Belediye Başkanı adayımız Sayın Serkan Akkoyuncu açılış programını gerçekleştirecekler. Açılış kurdelesini kesecekler. TC Davultepe Kanalizasyon Şebekesi kurdele kesiminin hemen sonrasında Sayın Başkanımızın butona basmasıyla sisteme açılmış olacak. Efendim açılış kurdelesi kesiminin hemen ardından Sayın Başkanımızın butona basmasıyla tesisimiz hizmete başlayacaktır demiştik. Şimdi Sayın Protokol butonun başındalar ve tesisimizi çalıştırıyorlar. Efendim Mersin Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü MESKİ'nin Atık Su Terfi Merkezi ve Batı Havzası Kanalizasyon İnşaatı açılış törenimiz sona ermiştir. TC Davultepe Kanalizasyon Şebekesi'ni sisteme açtık. Hayırlı uğurlu olsun. Katılımlarınızdan ötürü sizlere şükranlarımızı ve saygılarımızı sunuyoruz.